Türkiye'nin etkili dış politikası dünyada dengeleri değiştiriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin küresel vizyonunu hem Şangay İşbirliği Örgütü'nün zirvesine hem de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na taşıyor. Türkiye dünya ve bölgesel gidişatı çok iyi okumaktadır. Son dönemde Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği askıya alındı. Amerika F-35 programından Türkiye'yi çıkardı. Üstelik Amerika'nın PKK ve PYD'ye sürekli destek verdiğini izliyoruz. Ayrıca Amerika'nın Yunanistan'da askeri üslerini artırıp adalarda yığınak yaptığını takip ediyoruz. Bu durumlar Türkiye'yi batıdan hızla uzaklaştırıp alternatif olarak Şangay İşbirliği Örgütü'ne üye olma isteğini artırdı. Doğu'nun yükselen ışığını fark etmemek mümkün değil. Erdoğan yeni yaptığı açıklamada Amerika ziyareti öncesi ABD ile F-16 görüşmeleri konusunda önemli sinyaller verdi. Erdoğan, temenni ediyorum ki bu ilişkide Amerika bizi farklı yollara sevk etmesin. Kastım şu, dünyada savaş uçaklarını satan yer sadece Amerika değil. İngiltere satıyor, Fransa satıyor, Rusya satıyor. Her yerden bunu temin etmek mümkün ve bunun için de bize sinyal çakanlar var dedi. Erdoğan ayrıca ABD güçlerinin Suriye sınırında teröristlerle yaptığı tatbikatı unutmadık. Dede Ağaç'taki Amerikan üslerinin farkındayız. Ayrıca Yunanistan'ın Türk F-16'larına yönelik tacizini ABD'de gündeme getireceğini ifade etti. Bir de nükleer santral konumuz var. Hakkında sürekli dedikodular dolaşıyor. Biz de bu bölümde tüm gerçeği sizlerle paylaşacağız. Gerçekleri birinci ağızdan öğrenmeye hazır olun. Ben size bugün detaylıca olacakları anlatayım. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Türkiye'nin ilk nükleer güç santrali Mersin Akkuyu Nükleer Santrali, enerji verimliliği ve güvenlik açısından en son teknolojiyle inşa ediliyor. Son olarak nükleer santralde hava kanalları üretimine başlandı. Yapımını 2018 yılında başlanan Akkuyu Nükleer Santrali'nde çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Akkuyu Nükleer Santrali enerji verimliliği ve güvenlik açısından en son teknolojiyle inşa ediliyor. Ülkemizde enerji sorununa çözüm getirecek olan Akkuyu Nükleer Santrali hakkında önemli bir açıklama Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. Kabine toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan, Akkuyu Nükleer Santrali ne zaman açılacak sorusuna cevap verdi. Vatandaşlar uzun süredir Akkuyu Nükleer Santrali ne zaman açılacak sorusunu yöneltiyor. Akkuyu Nükleer Güç Santrali ile birlikte enerjide dışa bağımlılığın azaltılması öngörülüyor.
Başkan Erdoğan Akkuyu Nükleer Santrali açılış tarihi için 2023 yılı seçimden öncesine işaret ediyor. Rusların Türkiye'de kurmakta olduğu Akkuyu Nükleer Santrali'ndeki sorunları hepimiz dikkatle takip ediyoruz. İnşaat son dönemde durma noktasına gelince Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan konuya el atmıştı. Şangay İşbirliği Örgütü'nde Putin'le bir araya gelecek Erdoğan konuyu tekrar görüşecek. Konu Erdoğan ve Putin arasında 3 Eylül'deki telefon görüşmesinde de alındı. Görüşmenin asıl konusu Ukrayna'dan açılan tahıl ve gıda koridoruyla Türkiye'nin benzeri kolaylaştırıcı işlevi, Rus işgalindeki Ukrayna Nükleer Enerji Santrali, Zaporijye'ye Birleşmiş Milletler denetimi içinde üstlenip üstlenmeyeceğiydi. Ancak rapor çıkmamıştı. Erdoğan bu konuyu da açtı. Akkuyu gecikiyordu. Erdoğan ise ilk iki ünitenin Mart 2023'te tam seçim süreci başlarken devreye alınacağı sözünü vermişti. Neticede heyetlerin 9 Eylül'de muhtemelen İstanbul'da yeniden buluşması ve konunun 15-16 Eylül'de Semerkant'ta yapılacak Şangay İşbirliği Zirvesi'nde karara bağlanması konuşuldu. 5 Ağustos'ta Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin'le yaptığı görüşmede de konu almış ama çözülememişti. Erdoğan 9 Ağustos'ta Akkuyu'da hem Rus Atom Enerji Şirketi Rosatom hem de Akkuyu şirketi yetkilileriyle görüşmüş, toplantının sonunda Türk ve Rus yetkililerden oluşan bir hakem heyetine ortak bir rapor hazırlamaları için bir hafta süre vermişti. Akkuyu Nükleer Güç Santrali Anlaşması 2010 yılında imzalandığında dönemin Başbakanı Erdoğan tarafından 20 milyar dolar sermayesiyle Türkiye'de o zamana dek yapılmış en büyük yatırım ilan edilmişti. Putin, Akkuyu'yu Rusya'nın kendi toprakları dışındaki ilk atom enerjisi santrali ilan etmişti. Rosatom'un Kalininskaya Atom Enerjisi Santrali model alınarak inşa edilecek Akkuyu'nun tamamlandığında her biri 1400 megawatt elektrik üretecek 4 reaktörü bulunacak. Tamamlandığında Türkiye'nin elektrik ihtiyacının %10'unu karşılaması bekleniyor. Sözleşmeye göre Türkiye 15 yıl boyunca ilk iki reaktörün ürettiği elektriğin %70'ini, 3 ve 4. reaktörlerin ürettiğinin ise %30'unu kilowatt saati 12 dolar 35 sent üzerinden almayı üstlenmiş durumda. Bu da bugünün döviz kuruyla yaklaşık 2 lira 25 kuruş ediyor. Türkiye yılda 60 milyar metreküpe ulaşan doğalgaz tüketimin %99.6'sını dışarıdan alıyor. Bunun %45'i de Rusya'dan geliyor. Elektrik üretiminde doğalgazın payı %33 olarak dikkatimizi çekiyor. Peki Türkiye ile Rusya arasında son yıllarda gerek liderler arasında gerekse kurumlar düzeyinde sağlanan üst düzey diyalog ve işbirliği ikili ilişkilerin geleceğini nasıl etkiliyor?
Tarihçiler Rusya ile Türkiye'nin geçtiğimiz yüzyıllarda tam olarak kaç kez savaştığını hesaplamaya çalışırken sayıları karıştırıyorlar. Ve küçük çatışmalar dışında 100 bin kişilik orduların dahil olduğu en az 12 büyük savaş olduğu sonucuna varıyorlar. Tabii ki böyle bir tarih her iki halkın tarihsel hafızasında güvensizlik ve hatta belirli bir korkuyla kök salarak derin bir iz bıraktı. Bu arada Türk sosyal medya kullanıcılarının bize sık sık hatırlattığı bir ayıyla dostluğun imkansız olduğunu anlatan Türk atasözünü hatırlamak yeterlidir. Fakat bir Rus atasözünde ise geçmiş geçmiştir denir. Elbette geçmişi unutmak gerekir ama ondan ders çıkararak ileriye bakmak gerekir. 21. yüzyıldayız, 3. bin yıldayız ve mübalağa etmeden söylüyorum, gezegenimiz tektonik dönüşümlerden geçiyor. İklim hızla değişiyor. Bilim ve teknoloji de hızla gelişiyor. Uluslararası ilişkilerde önemli değişiklikler yaşanıyor. Eski ittifaklar gözlerimizin önünde çöküyor ve yenileri ortaya çıkıyor. Savaş sonrası uluslararası hukuk sistemi kasten tasfiye ediliyor. Onun yerine gayretle ülkelerin ve halkların egemenliği ve bağımsızlığını ayaklar altına alan bir tür kurallara dayanan düzen kurmaya çalışıyorlar. Peki siz yeni projelerimizin yerli ve milli imkanlarla yapılmasını destekliyor musunuz? Türkiye Şangay İşbirliği Örgütü'ne üye olmalı mı? NATO'dan ayrılmalı mıyız? Görüşlerinizi bekliyoruz. Daha fazla içeriklerimize ilk siz ulaşmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Bu zorlu mücadelemizde bize destek olmak için videomuzu beğenip fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun inşallah. Selam ve duayla. Hoşça kalın.